Başlayayım mı? Evet arkadaşlar ilk öncelikle hepinize merhabalar. Biz bugün bir siteye geldik arkadaşlar. Rivayetlere göre.
Yeni sete.
Arkadaşlar niye gülüyorum biliyor musunuz? Bu, bunlar şu an arkada bayağı acayip hareketler yapıyorlar. Arkadaşlar e, rivayetlere göre bu sitenin arkasında <laughs> arkadaşlar bu sitenin arkasında 3 tane yatır yattığı e, söyleniyor. E, ve ço çoğu kişi kağıt, kağıtlamış bunu, kanıtlamış. <laughs> Biz de bugün e, gideceğiz, göreceğiz. Eğer öyle bir şey varsa kazmaya çalışacağız. Gelin. Evet arkadaşlar.
Hadi rızamız mübarek olsun. Hadi evladım.
Ne Arkadaşlar şu an herkes çok heyecanlı o yüzden böyleler. Yani hiç burada şey yok hani
Yo ben altıma sıçtım çoktan bile.
ya bir sus lan. Arkadaşlar ve riyavete, riyavete göre e, saat 3'te burada şey düğünleri yapılıyormuş. Onu söyleyemiyorum adını şu an.
Kim
Saat şu an 12, saat 12.
Ya senin ben. Evet şu an saat 12. Siz bu videoyu tabii yarın sabah 1'de göreceksiniz. Aman avradını.
Ne oldu?
Şu an çok karanlık. Ben feneri açtığım için böyle şu an burası bayağı karanlık.
Evet arkadaşlar bayağı zifiri böyle karanlık.
Şu an burası bayağı.
Şimdi bura, bak. Şş, baksanıza lan şuraya.
Bir kapat.
Taşlık var bak taşlık var.
Aga bir. Evet evet.
Hakikaten lan.
Lan ayağın gözüküyor mu?
E, görünsün bir şey olmaz.
Kırmızı taşlık var.
Arkadaşlar şurada biz zaten yerleri e, uygulamayla bulduk arkadaşlar. Ya bir çekilin ama. <laughs> Şu bölgede binanın altında e, ve binanın altında ve şurada varmış. İlk önce en korkucundan bahsedelim diyorum. Zaten gece bu burada oturanlara hiçbir huzur yok. Neden? Altında yatı yatıyor. Bunu kimse bilmiyor. Ee, bunu bilmeden yatıyorlar ama bir gün ölünce anlayacak. Ee, ve zaten haberlerde çıkıyor böyle insanların şeyleri olunca. Biz de buraya geldik. Ben bu ben bu sitede yaşıyorum. Tam da burada. Şurada bak. Ee, gece çok rahatsız oluyorum.
Sanki bir şeyler oluyor sanki lan.
Ve ananı avradını. Bir şeyler oluyor.
Bir şeyler oluyor. Sallanıyor. Durun durun kaçın.
Aga Allah belanı versin.
İstemiyorlar bizi.
Arkadaşlar çok kötü olduk. Üstüne basmışız. Bizi istemiyorlar. Biz tekrar gitmek istiyoruz sizin için. Kanıtlayacağız bunu. Gelin arkadaşlar.
Oğlum ama.
Bu sefer 100 yıllık yatırım üstüne basacağız. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar burada gülücük var. Vay yedi gülücük var.
Ya C8 yazıyor bir susun ya.
Arkadaşlar şu an 100 yıllık yatırım şeyine geliyoruz. Üstüne basacağız. Bakalım hani bunda deprem gibi bir şey oldu. Kamera falan titremeye başladı. Bakalım şimdi evimizi belirleyecek.
Ben de gitmiyorum valla ben korkuyorum.
Beyler, beyler gelin beyler.
Ama aramızdan aramızdan en, en zengini kim?
Aralarında tek kız olma. Ben.
Ee, korku filmlerinde
Bir dakika arkadaşlar. Efendim.
Şş, şş, şş. Devam et devam et.
Tamam tamam. Bu arada korku filmlerinde ilk önce
Devam.
Ne yapacağım?
e, zenginler
Arkadaşlar.
Devam et devam.
ölüyor.
Arkadaşlar bir durun ama.
Esnaf abla.
Bir durun. Aa, abi.
Korku filmlerinde e, ilk önce şeyler ölüyor.
Şu an yüzyıllık yatırı bulmaya çalışıyoruz. Şuralardaymış.
Burası.
Neresi? Aa evet arkadaşlar burası. Çıkın üstüne çıkın çıkın. Lan! Girmeyin girmeyin.
Bu korku. Lan kamerayı alıyor.
Ee, kamera kamera galiba bir şey oluyor. Ananı avradım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Siz görmediniz.
Kameraman.
Siz görmediniz. Çok kötü şeyler yaşadık. Bayağı kötü şeyler yaşadık. Şu an kameramana bir şey oldu. Şu an kameramana arkadaşlar şimdi şurada 200 senelik yatır varmış. Öyle duyduk. Evet.
Hocam orada bir şey var.
Nerede?
Hocam şurada bir şey var.
Orada.
Görebiliyor musunuz hocam?
O ne?
Aman abi. Aa, geliyor. Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor. Buradan aman abi. Buradan çıkamıyoruz.
Ne oluyor?
Bir dur gerizekalı sen öyle bir şey değil. Çok kötü şeyler oluyor buradan çıkamıyoruz.
Kaçın.
Ya ama.
Ya yürüyün ya.
Bu kim lan?
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an buradan çıkamıyoruz. Büyülendik. Ya buradan çıkamıyoruz. Arkadaşlar büyülendik. Lanetlendik. Buradan çıkamıyoruz.
Çıkamıyorum normal.
Arkadaşlar şu an kaçıyoruz.
Aga aga ben normal.
Çekiyor musun Gani?
Aga şimdi ben çıkacağım.
Şimdi burada ne geziyorsunuz falan diyeceğim.
Aga ormandan çıkan çocuk Eymen.
Hayır aga ben olacağım ya.
Şunu kes ya.